Merhabalar. Buradan Recep Tayyip Erdoğan'a sesleniyorum. Instagram'ı falan kapattınız. Ama Roblox'tan ne istediniz? Binlerce çocuğu ağlattınız. Yani o Roblox'u oynayanlara da bir şey diyeceğim buradan.
Ne olursunuz üzülmeyin.
Kötü kötü şeyler, kötü kötü şeyler konuşuyorsunuz işte bu yüzden.
Ne olursunuz, ne olursunuz üzülmeyin. Bir tane çocuklar ağlıyor ama. Ne olursunuz.
Başka diyeceğim bir şey yok. O da küfür edenlerin yüzünden falan oldu. Lan Recep Tayyip, pardon, Recep Tayyip Erdoğan demeyecektim. Küfür ettiğiniz için Roblox kapandı. Başka diyeceğim hiçbir şey yok.
Mesela bir kız mesela küfür şöyle yazılıyor. Şöyle yazıyorsun, kare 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 çıkıyor. Şöyle kız yazmaya çalışmış ve çıkmış. Şöyle sin my.
Kız hackermış. Ve o kız yüzünden hacklenmiş.
Evet.
Hacklenmiş de diyebiliriz, kapatılmış da diyebiliriz. Çökmüş de diyebiliriz. Şu anda fark ettiyseniz çoğu kişi Roblox ile ilgili videolar çekiyor.
Bakar mısın burada Recep Tayyip Erdoğan'ın şifresini?
Kapandığıyla ilgili. <laughs> Ela Recep Tayyip Erdoğan'a bir şey deme, o masum.
<laughs> Ay ya. Tamam.
Başka hiç diyeceğim bir şey yok.
Bye bye.